Çığır açan bir matematikçi John von Neumann. Elektronik hesap makinelerinin ve bilgisayarların ortaya çıkmasından önce tüm matematiksel hesaplamalar kağıt ve kalem aracılığıyla yapılırdı. Hatta bu dönemde NASA gibi araştırma merkezleri hesaplama işleri için insan bilgisayar olarak bilinen kişileri çalıştırırdı. Ancak bu kişiler matematikçi değildi. Hatta tam aksine matematikçilerin birçoğunun zihninden hesap yapmakla ilgili sorunları vardı. Çünkü matematik sadece hesap yapmakla ilgili değildir. Ancak bazı matematikçilerde de durum tam tersidir. yirminci yüzyılın en büyük matematikçilerinden biri olan Amerikalı John von Neumann buna bir örnek. John von Neumann bin dokuz yüz üç yılında Macaristan'ın Budapeşte kentinde dünyaya geldi. Matematik yeteneği daha altı yaşındayken kendini göstermiş ve harika çocuk lakabıyla anılmasına sebep olmuştu. sekiz basamaklı bir sayıyı diğerine bölebiliyor, klasik Yunanca konuşabiliyordu. Ayrıca hafızası inanılmazdı. Telefon rehberinin bir sayfasına kısa bir bakış onun tüm isimleri ve numaraları ezberlemesi için yeterliydi. sekiz yaşına geldiğinde diferansiyel ve integral hesabıyla tanıştı. Ancak özel ilgi alanı tarih ve dildi. bin dokuz yüz on birde John von Neumann, Budapeşte'deki en iyi okullardan biri olan Lutheran Gymnasium'a girdi. Von Neumann'ın olağanüstü matematik yeteneği okulda elbette öne çıkmasını sağladı. Okul eğitimini tamamladığında profesyonel matematikçilerle işbirliği yapar hale gelmişti. Kariyerini bir matematikçi olarak devam edeceğine kesin gözüyle bakılıyordu. Ancak iş imkanları sınırlı olduğu için babası onun matematik okumasını istemedi. Bunun sonucunda Neumann kimya üzerine eğitim almaya başladı. Sonunda bin dokuz yüz yirmi altıda E T H Zürih'ten kimya mühendisi olarak mezun oldu. Eş zamanlı olarak matematik alanındaki doktora tezini tamamladı. Von Neumann eğitiminin devamında arka arkaya orijinal fikirlerle dolu makaleler yayınlamaya başladı. Bu onu kısa zamanda matematik camiasında ünlü yaptı ve akademik konferansların bir yıldızına dönüştürdü. bin dokuz yüz yirmi dokuzun sonunda otuz iki çok önemli makale yayınlamıştı. Aynı yıl Hamburg'da kısa bir süre kaldıktan sonra New Jersey'deki Princeton Üniversitesi'nden gelen bir teklifi kabul etti. Burada birkaç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra yeni kurulan İleri Araştırma Enstitüsü'nde matematik profesörü oldu. Sıkıcı olarak görülen matematik gibi bir işle uğraşan bir kişi için oldukça eğlenceli ve renkli bir yaşamı vardı. Çoğu matematikçi çalışmak ve ders çalışmak için sessiz bir ortama ihtiyaç duyarken von Neumann gürültülü ve kaotik ortamları tercih etti. Çalışırken televizyonun sesini açar, araba kullanırken kitap okurdu. Elbette son alışkanlığı nedeniyle sık sık kazalara neden olur ve ceza ödemek zorunda kalırdı.
Ancak alışılmadık kişiliğine rağmen zamanın önde gelen matematikçisi olarak kabul edildi. Yeni matematiksel teoriler konusundaki dehası ve parlak sezgisi, matematiğin tamamen farklı dallarında olduğu kadar teorik fizik ve bilgisayar biliminde de çığır açan çalışmalara katkıda bulunmasını sağladı. Von Neumann kuantum teorisine yeni matematiksel yöntemler uyguladı. Dirac von Neumann aksiyomlarıyla kuantum mekaniği için titiz bir matematiksel çerçeve oluşturan ilk kişiydi. Ara sıra oynadığı bir oyun olan pokerden ilham alarak günümüzde ekonomi, siyaset bilimi, felsefe ve bilgisayar bilimlerinde kullanılan oyun teorisini matematiksel bir disiplin haline getirdi. Onun oyunlarla ilgili matematiksel incelemesinin başlangıcı, modern oyun teorisinin başlangıcı olarak da kabul edilen bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Theory of Games makalesi oldu. Bu makalede Minimax teoremini kanıtladı. Bunun sonucunda da oyun teorisi matematiksel olarak inanılırlık kazandı. bin dokuz yüz otuzların sonlarında von Neumann patlamaların matematiksel modellemesini incelemeye başladı ve kısa sürede bu alanda önde gelen otorite haline geldi. Sonucunda bin dokuz yüz kırk üçte Manhattan Projesi üzerinde çalışması için bir davet aldı. Atom bombasının iç patlama tasarımına temel katkılarda bulundu ve daha verimli bir silah olmasını sağladı. Von Neumann aynı zamanda modern bilişimin gelişiminde de öncü oldu. Savaş sırasında ordunun en yakını yani elektronik sayısal entegreli hesaplayıcısını inceledikten sonra matematiksel yeteneklerini bilgisayarın mantık tasarımını geliştirmek için kullandı. Günümüzde von Neumann mimarisi olarak adlandırılan depolanmış program kavramını somutlaştıran yeni bir tasarım önerdi. Savaştan sonra von Neumann, Amerika Atom Enerjisi Komisyonu'nun Genel Danışma Komitesi'nde görev yaptı. Amerika Hava Kuvvetleri, Amerika Ordusu Balistik Araştırma Laboratuvarı, Silahlı Kuvvetler Özel Silahlar Projesi ve Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvarı da dahil olmak üzere bir dizi kuruluşa danışmanlık yaptı. bin dokuz yüz elli beşte von Neumann'a kanser teşhisi kondu. sekiz Şubat bin dokuz yüz elli yedide elli üç yaşında Washington D C'deki Walter Reed Ordu Tıp Merkezi'nde ilaç tedavisi görürken askeri güvenlik altında öldü. John von Neumann herhangi bir ödülle onurlandırılmadı. Ancak birçok bilim insanı bilgisayar bilimi ve matematikte Nobel ödülleri olsaydı bunu kesinlikle onun alması gerektiğini düşünmektedir.
But you must also remember that the scholarships help you only at the end of this process. And that before this you, one needs very good training in secondary schools. Otherwise, you may never discover that you have that ability. Uh-huh. Also, one needs more training of science teachers for, high, for the high schools, because otherwise the high schools never get to that point.
Come on over here, Barbara.
So it will have to affect a whole lot of